Mavi Marmara davası devam ediyor. Bir yanda da İsrail'le normalleşme sinyalleri ufak ufak verilirken. Şimdi bu İsrail'le normalleşme, yeniden yavaş yavaş diplomatik temas işaretleri verilirken İstanbul yedinci Ağır Ceza Mahkemesi önemli bir karar verdi. Mavi Marmara davası duruşmasında dönemin İsrail Genelkurmay Başkanı, Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanları ve İstihbarat Başkanı hakkında mahkeme yakalama kararı çıkardı.
Mahkemeden karar çıktı. Mavi Marmara baskınının gerçekleştiği dönemde görev yapan İsrail Genelkurmay Başkanı Rau Aluf Gabriel Ashkenazi, Deniz Kuvvetleri Komutanı Eliezer Alfred Marom, İstihbarat Başkanı Amos Yadlin ve Hava Kuvvetleri Komutanı Avishai Levi görüldükleri yerde yakalanacak.
Medical treatment immediately. Another person.
İstanbul yedinci Ağır Ceza Mahkemesi altıncı duruşmada İsrailli dört sanık hakkında kasten insan öldürmeye azmettirme suçundan yokluklarında tutuklanmalarına ve tutukluğun yerine getirilmesi için yakalama kararı çıkarılmasına karar verdi. Haklarında kırmızı bülten çıkartılmasını istedi. Mahkeme sanıkların duruşmaya gelmemelerini Uluslararası Hukuk ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü aracılığıyla gönderilen davetiyelere cevap vermemelerini yakalama kararına gerekçe gösterdi ve sanıkların kaçak duruma düştüklerini belirtti. Mavi Marmara baskınının altıncı duruşmasında İnsani Yardım Vakfı Genel Başkanı Bülent Yıldırım müşteki olarak ifade verdi. Bülent Yıldırım gemiye binmek için on milletvekilinin başvurduğunu ancak kendilerinin istemediğini söyledi. Yıldırım tazminatların ödenmesinin davadan vazgeçme şartına bağlandığını hatırlatıp biz bu davadan vazgeçmeyeceğiz. İsrailli sanıklar hakkında yakalama kararı çıkartılmasını istiyoruz dedi. İfadelerin ardından mahkeme sanıkların yakalanmalarını uluslararası düzeyde yapılması için kırmızı bülten çıkarılmasına ve bunun yerine getirilmesi için kırmızı bülten belgelerinin düzenlenmesine hükmetti. Duruşma dokuz Aralık saat ona ertelendi.
Diyarbakır'da dokuz aile eylemde Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi önünde oturuyorlar. Örgüt kaçırdığı çocukları